Oltaları kaptık geldik dostlar. Neredeyiz? Balıkçı Hasan'dayız. Bigger Bass Bonanza'dayız. Haydi bakalım rastgele oltalarımızdan seskele Balıkçı Hasan. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de severek oynadığımız Balıkçı Hasan'dayız. Bakalım önümüze neler getirip neler götürecek. Umarım şöyle en hızlısından balıklarını, skaterlarını atar, spin alır bize. İkileri tekleri fazlasıyla gördük. Şimdi adam gibi üç balık üç skater. Hadi bakalım yetmiş ikinin betinden üç skater'la aldı. Bir de altta kaldı. dört skater'la girerdik eğer o altta kalmasaydı. Şimdi ne zamanı? Şapkalı gözlüklü saatte o güzel resimleri bol dolu ekranlara gönderir misin? Kafadan gelmemesi iyidir. Hadi bakalım şimdi kancalarını, Hasanlarını fazlasıyla görmek istiyoruz, geldi. İlk Hasan geldi. Salla işte şuralara. Bir müdahale yok. dörtte üç. Haydi be Hasan. İki spin kaldı. Şu double Hasanlarını bir yollar mısın? Bir Hasan daha geldi. Umarım kalan spinlerde iki Hasan daha atar, çarpı ikiye götürür bizi. Son spin. Ver lan bir Hasan daha be. Resmen üçte bıraktı, çarpı ikiye götürmedi bizi. iki bin üç yüz. Kasamızı tekrar toparladık. Umarım burası bizim nazarlığımız olur. Çok fazla bekletmeden bir kez daha balıklarını, skaterlarını atar, spin alır bizi dediğimiz anda aldı. Harikasın Hasan. Umarım bu kez beklediğimiz, istediğimiz güzel ödeme gelir. Dostlarım sizlerden ricam, hala kanalıma abone değilseniz abone olur. Bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Güzel bir ödeme kaçtı. Haydi bakalım. Yine orta şekerli bir ödeme. Güzel ödemelerim var biliyoruz. Ardı ardına şu Hasanlarını bir sallar. Tamam, ikinci Hasan da geldi. Bu kez çarpı ikiye götürür mü? Güzel bir ödeme daha kaçtı. beşte iki. Haydi be Hasan. Şu kancaların Hasanlarını görmek istiyoruz. üçte iki. Bir Hasan daha. Şimdi bir Hasan. Bu kez olsun. Bu kez çarpı ikiye götür bizi. Mükemmelsin be Hasan. Harika bir ödemeyle geldi. Çarpı iki garanti dostlar. Bir de şöyle kalan spinlerde çarpı ikiye yatırım yapar mıyız?
Hadi bakalım son spin. Ver iki Hasan. Bir bile atmadı. Canı sağ olsun. Şöyle ilk turdan iki bin beş yüz elli altı liralık bir ödemeyi çektik kasamıza. Şimdi ne gelirse iki ile çarpacak. Umarım bu turdan da güzel bir ödeme alırız. Abi kafadan atması iyi değil. Güzel bir ödemeyle geldi ama kafadan atması iyi değil. Çarpı üçe götürmeyebilir. Umarım yanıltır. Şu kancalarını görmek istiyoruz. Haydi Hasan. Bir müdahale. beşte üç. Bir Hasan daha geldi. bin dört yüz kırk da buradan. Hiç bekletme iki Hasan. Bir müdahale yakaladık. Hadi bakalım bir Hasan çarpı üç. Hadi Hasan'ım. Bir Hasan daha bekletme bizi. Son spin heyecanlandırır. Çarpı üçe götürür mü? Bir Hasan daha atar mı? Maalesef atmadı. altı bin üç yüz. Bakalım bir kez daha yetmiş ikinin betinden girebilir miyiz? Karımızı eritmeden bir kez daha gelir misin? Hadi bakalım güzel bir ara markası. Bir de gelsin balıklar. Şu ikileri aynı ekrana atsan da dört scatter'la girsek olmaz mı? yüz sekiz. Hadi bakalım bir de yüz sekizin betinden girdik. Bakalım bu kez beklediğimiz istediğimiz ödeme gelecek mi? Kasamız şöyle ortalama dört K artıda. Haydi bakalım Hasan. Bu kez olsun. Son spin'e girişimiz olsun. Güzel bir ödeme ver çekip gidelim. Kafadan güzel bir ödeme kaçtı. Haydi be Hasan döktür artık. Döktür artık şu double Hasanlarını ver. Bir müdahale yine yok. beşte dört. dörtte dört atar mı? Yapma be Hasan. Daha neyi bekliyorsun? Daha neyi bekliyorsun? İlk Hasan iki spin kala geldi. Ver double, double Hasanlarını.
Çak lan double Hasan. Çak double Hasan çarpı ikiye götür bizi. Son spin iki Hasan. Bir bile atmadı yine. Buradan da istediğimiz beklediğimiz ödeme gelmedi. Bekletme bizi. Bir kez daha girelim. Hadi bakalım, bir scatter da yukarıda bıraktı yine. doksan altının betinden bir kez daha girdik. Umarım şu balıklara spin'e alışı kadar ödemelerde de cömert olur artık. Gelsin be Hasan artık, şöyle güzel ödemeler gelsin artık. Kancalarını, Hasanlarını bir çalıştır bakalım. Çalıştır lan, dört bin sekiz yüzlük balık kaçtı. Hadi bakalım. Orta şekerli bir ödemeyle ilk Hasan geldi. Hiç boş geçmeyelim. Şöyle dörtte dört yapar mı? üçte. Hadi bakalım double. Bir Hasan çarpı iki. beş spinde bir Hasan. Haydi bakalım Hasan. Bekletme bizi. Şu kancalarını ne zaman atacaksın? Hadi bakalım bir double Hasan daha. Double Hasanlar şov yapıyor. Güzel bir ödemeyle geldi. Çarpı iki garanti, bir de çarpı ikinin ilk kutucuğunu doldurduk. Umarım kalan spinlerde birkaç Hasan daha yakalar, çarpı üçü garantileriz. Haydi be Hasan, bir de kancalarını çalıştır. Yine double Hasan atar mı? Bir müdahale yok. Son spin. Ver double Hasan. Hadi bakalım şimdi ne gelirse iki ile çarpacak. Umarım üç Hasan atar, çarpı üçe de götürür bize. Abi kafadan atıyor. Gerisini boş yapıyor. Umarım yanıltır bu kez. Kafadan gelmesi iyi değil. Hadi aslanım. Yine şu double Hasanlarını bir çalıştır. Abi yine dört bin sekiz yüzlük balık kaçtı. Neler kaçıyor. dört spin kaldı. Lan atsana lan şuraya dört bin sekiz yüz lan. Hadi bakalım bir Hasan daha geldi. Umarım bir Hasan daha atar, çarpı üçe götürür bizi. iki bin üç yüz de buradan. Haydi aslanım. Bir Hasan. Gelsin çarpı üç. Hadi bakalım, mükemmel dinamit yok muydu? Boş resmiyle geldi olsun. Abi şuralara atsana lan artık. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. Bir de çarpı üçe yatırım yaptık. iki bin üç yüz de buradan.
Haydi bakalım şimdi ne gelirse üçte çarpacak. Güzel ödemelere gel artık Hasan. Güzel ödemelere gel artık. Çarp ona götür bizi. Abi atsana lan şuraya. Hadi bakalım işte bu be. İşte bu lan. Senden beklediğimiz hareketler bunlar be. Balıkçı Hasan. on bin altı yüz. Hadi bakalım. Kasamız iki katı dostlar. Bir de çarpı on geliyor mu? At lan şuraya lan. Şu dört bin sekiz yüzlük balıkları yakalayamadık bir türlü. Abi yine kaçtı. dörtte iki. Çarpı ona götür bizi Hasan. Bir müdahale yok. Ver şu double Hasan'la artık çarpı ona götür bizi be. Bir Hasan geldi, işimiz son spine kaldı. İşimiz son spine kaldı bakalım bir Hasan daha atıp çarpı ona götürecek mi? Hadi aslanım. Boş gel. Mükemmel lan, çarpı ondayız. Çarpı ondayız. Rekor geliyor mu? Rekor geliyor mu dostlar? dört bin de buradan. Harikasın be Hasan, harikasın. Şimdi ne gelirse onunla çarpacak. Haydi aslanım. Güzel ödemelerle gelir misin? Lan at işte şuraya lan. Bir müdahale neler kaçıyor abi. beş spin kaldı. Lan atsana lan, yine dört bin sekiz yüzlük abi at. Bakar mısın? elli bine yakın ödeme kaçtı. Bir müdahale yine yok, yapma Hasan. iki spin kaldı lan. Ah be Hasan ah. Lan bir ödeme lan, güzel bir ödeme ver lan. Son spin güzel bir ödeme ver. Şerefin yok lan senin. Harbi şerefin yok. on spinde sadece bir Hasan, bakar mısın? Canı sağ olsun dostlar. Çarpı ona geldik. Güzel bir ödeme aldık. Kasamızı fazlasıyla katladık. Şöyle bir tur daha çevirdim dostlar. Benim oyunum burada biter. Çok uzatmanın anlamı yok arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.